Merhabalar efendim. Siz beni özlediniz, ben sizi daha çok özledim. Çok heyecanlıyım bugün. İşte benim güzel evim. Biliyorsunuz 3 yıl boyunca siz de hep yanımda oldunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Gezmediğim yer kalmadı, gitmediğim ev kalmadı. Çok güzel ağırlandım. Hepsinden önemlisi gerçekten hatırladığımda böyle burnumun direği sızlıyor. Bizim misafirperverlik ruhumuz da var biliyorsunuz. O yüzden de evimin kapılarını herkese açtım. Ve işte Nursel'in mutfağı.